Merhaba arkadaşlar. Aşk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmamet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Seyhan ve Sınav Türkoğlu'ndan birbirinden güzel karibeli sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.